Selamünaleyküm komşu, kolay gelsin.
Aleykümselam komşu, ehlen ve sehlen komşu.
Nasılsın komşu?
Valla dedim bahçeyi biraz yıkayayım.
Ha, ya komşu, Dedim sular kesilmiş ha.
Bir su uğrayayım.
Komşu ne kamera olmuşsa.
Hele hele.
Vallahi biraz su doldurmuş.
Biraz su dolduralım.
Ha.
Komşuluk ölmüş mü canım? Al şey. Al, su. Doldur, sen doldur.
Ha, sen git, ben seni çağırırım.
Tamam, sen doldur, ben çağır, ben gelip alayım, tamam. Al. Ya bu bir saat bu komşu dedi ben suyu tutacağım ha. Bitirmedi mi la bu suyu? Bir saat. Komşu?
Ha komşu.
Sen ne yapıyorsun?
Aleyküm komşu.
Sen dedi ki su kesilmiş, biz biraz iki parça su dolduracağız ha. Ne halı yıkaması la?
Ya iki, üç, dört tane halı yıkamışım. Son bu kalmış.
La ver la hortumu. Adama bak hele.
Ya komşuluk ölmüş mü?
Komşuluk ölmüş. Ben sana su verdim, halıları mı yıkayacaksın? Adama bak hele. Bütün halılarını benden mi çıkaracaksın, yıkayacaksın?
Şöyle biraz dökül, biraz şöyle bir şey.
Hayır git. Suyun tonu ne kadar olduğunu biliyor musun sen? Halı yıkaymış.
Ne kadar?
Ne kadar? Ne kadar olduğunu bilsen kendi suyunu öderdin. Suyun kesilmiş. Adama bak hele. Bak, hortumu almış benden suyu, halılarını yıkayacak.
Komşuluk ölmüş.
Komşuluk ölmüş. Ne oluyor komşuluk ölmüş? Yürü git lan la. Komşuluk ölmüş. Adama bak, halılarını benden yıkıyor. Vallahi. Sıfata bak hele. Hele bak.
Bak ben beyaz halı ha.
Ben beyaz halıymış. Sıfatına bak. Bak senin gibi komşu düşman başına.